Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Gördüğünüz gibi yine bir kış temalı oyunumuz. Ne kadar da mutluyuz. Ne kadar da huzurluyuz. Ekrana bakar mısın? Ne kadar rahat. Adamın birisi gelmiş ketçap kesmiş odun üstünde. Ne kadar istediğimiz bir şey. Ne kadar da huzurlu. Hepinize tekrardan mutlu Noeller mandişlerim. Yılbaşına kadar artık böyle oyunlar oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Yılbaşına kadar ne kadar yılbaşı temalı korku oyunu varsa hepsini bitireceğim. Amacımız bu yönde şu anlık. Ve şimdiki oyunumuz ekranda gördüğünüz gibi gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bir balta var. Bir odun var. Etrafa saçılmış salça var. Ya da ketçap her neyse. O yüzden daha fazla uzatmayacağım. Hadi şöyle başlayalım bakalım neymiş. Yılbaşı gecesi ve hala kıyafetlerimi almadım. Burası gerçekten para için korkunç bir yer. Allah'ım gerçekten. Yani gidip de şu Bill'in hediyesini versem daha iyi olacak. Yoksa geç kalacağız gerçekten. Umarım o benim neye benzediğimi hatırlıyordur. Yani beni aylardır görmüyor sonuçta. Yani babasıyla zaten çoktan babasıyla yaşıyor. Neden onu benden aldılar derken anlamadım. Ben küçük Bill'imi çok özlüyorum. Küçük Bill'im, keşke seninle tekrar olsam. Artık dilenci oldum galiba. Şu şey değil mi, evsizlerin kurduğu ateş değil mi? Başka ne olacak Allah aşkına? Küçük Billy, gerçekten senin için yapacağım her şeyi, hiç merak etme. Bu hediyeyi sana vereceğim. F'ye basarak flashlight açarsın diyor. En sevdiğim. Ne kadar eğlenceli, ne kadar zevkli arkada çalan müzikler gerçekten. Ananı satayım, ne oldu az önce? Aman tanrım, şurada birisi var. Gidip onunla birazcık konuşalım. Efendim nasılsınız acaba? Billy'nin hediyesini ver. İnsanlara konuşacağım. İnsanlara konuşamıyoruz. Hanımefendi sizle konuşmak istiyorum. Siz çıplak mısınız acaba? Bak kış gününde nasıl bu şekilde geziyorsun acaba, merak ettim neyse. Hediyeyi ver diyor da hediyeyi nereye vereceğiz? <laughs> Hediyeyi verebileceğimiz o kadar çok yer var ki kardeş, nereye vereceğiz acaba? Acaba buradan mı gideceğiz? O kadar fazla ara sokak var ki nereye gideceğim bilmiyorum hiç. İlginç. Burası neresi kardeş? Burada niye çöp kutusu var? Biri nerede acaba? Sol üstte niye minimap var? Gerçekten minimap'e ihtiyacımız var mı gerçekten, merak ettim şu an. Ve ben nereye kadar gidebilirim acaba? Ve bana araba çarparsa ne olacak? Yani araba durur bence. Anladım. Gerçekten. Haritada gitmen gereken yer sarı işaretle gösteriliyor diyor. Hiçbir şey yok ki haritada, Allah aşkına burası harita. Kardeşim bu haritayı kim yapmış? Şurada birisi var. Bana çarpar mısınız acaba? Eyvallah kardeşim, iyi ki varsın. Hanımefendi merhabalar, siz niye çıplaksınız? Gerçekten merak ediyorum şu an. Bu kadınlar niye böyle giymiş? Şurada bir kardan adamımız var. Merhaba kardan adam. Görüşmek üzere kardan adam. Ne kadar eğlenceli. Polis bey. Polis bey. Polis bey. Nereye gideceğiz kardeş? Arkadaşlar bu yılbaşı gerçekten benim için o kadar heyecanlı geçiyor ki sokağın ortasında yürüyorum şu anda. Bana sürekli arabalar çarpıyor ama kimin umurunda Allah aşkına? Araba dediğin şey her zaman çarpar.
Hiç size araba çarpmadı mı sanki Allah aşkına? Herkes araba çarptı hayatta. O yüzden bunlar normal şeyler. Billy sen misin acaba? Değilsin sen de. Billy, umarım bu hediyeyi beğenirsin. Gerçekten içerisinde senin seveceğin bir sürü şey koydum. İnşallah seversin. Çok geç olmadan eve dönsem iyi olacak. Zaten Billy hediyesini almıştır. Mutlu Noeller Billy. Mutlu Noeller Billy. Mutlu Noeller. Eve döneyim bari kardeş. Başka yapacak bir şey kalmadı. Orada polisler var. Ananı satarım ben şimdi. Bir şey oldu lan burada az önce. Ama bakmayacağım. Efendim. Yine çıplak bir kadın değil mi bu arada? Ya bu kadınlar niye çıplak Allah aşkına? Polis bey. Polis bey, burayı niye kapattınız? Bir şey mi oldu acaba? Ay yumruk atıyorsun bir de. Oğlum aç lan şurayı. Açsana oğlum şurayı. Açsana oğlum şurayı kardeş. Niye açmıyorsun? Artist aç lan adamsan geçeyim içeri. Buraya girmenin başka yolu vardır bence. Eğer şöyle bir şey yaparsam oyun kırılacak mı acaba? Ananı satayım, adam ölmüş orada. Yılbaşı gecesi adam mı öldürülür şerefsiz herifler? Yılbaşı gecesi adam mı öldürülür? Gideyim buradan. Oğlum burası nasıl alt geçit? Bu nasıl ses arkadaş? Olan ses ne Allah aşkına? Ateşli sosis. The Cat and Mouse Experiment. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum kardeş. Eve gitmek istiyorum kardeş. Bu koridorlar niye böyle acaba? Yok artık, burada da insan öldürmüşler. Her yerde insan öldürmüşler. Bunu hangi manyak yapmış olabilir gerçekten hiçbir fikrimiz yok. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Beni de öldürecekler gerçekten bu arada. Ölmek istemiyorum şu an. Gitmek istiyorum buradan. Nasıl gideceğiz buradan? Koyayım ya. Abicim bak şimdi. Yumruklarım var, haberin olsun. Eğer gelirsen yumruğu kafana çakarım bu arada. Ha, bilmiyorsan söyleyeyim, kafana direkt yumruk çakacağım eğer gelirsen. Yani o yüzden gelmesen daha iyi şu an. Ama gelirsen sen bilirsin kardeş. Bak bu adamı da döverim, hiç fark etmez. Gerçekten nereye gideceğiz acaba? Ne koyayım, o neymiş öyle? Kardeş iyi misin acaba? Beyefendi iyi misiniz acaba? Beyefendi siz kendinize çok iyi bakın. Ya da kendinize çok iyi bakmayın, ben sizin. Ha, buraya atlarsak ne oluyor? Düşüyor musun gerçekten? Bu ne şimdi? Peki böyle gidersem ne olacak merak ettim şu an. Tren rayını şöyle gidersem ne olacak? Yani nereye kadar gideceğiz merak ediyorum şu an. Gerçekten niye böyle bir şey yaptım da bilmiyorum hiç. Gelip tren mi çarpacak bana? Burası nereye gidiyor? Burası sonsuzluğa falan mı gidiyor acaba? Gerçekten burası sadece garaj mı var? Buraya kadar niye beni yürüttünüz o zaman ya? <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Oğlum neden beni oraya kadar yürüttünüz la?
Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Benim narin narin yarim. Arkadaşlar ortada görmüş olduğunuz hediyeyi almamız lazım. Tamam mı, amacımız bu. Ama bu adam bizi öldürecek. Ne korum seni şimdi çocuğu.
Beni öldürecek misin gerçekten? Dostum beni öldürecek misin? Benim yumruklarım var. Beni öldürecekmiş gerçekten bu adam.
Beni öldürecekmiş bu adam gerçekten.
Kardeş biraz şarkı dinlesek olur mu acaba? Birazcık şarkı dinleseydik beyefendi. Niye bu kadar sinirlisiniz acaba? Beyefendi bir şey mi oldu? Beyefendi burası tuvalet, girmeyin lütfen. Efendim burası tuvalet. Efendim burası tuvalet. Burası tuvalet. Burası tuvalet. Annemi istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Gelecek misin gerçekten hala arkamdan? Hala arkamdan geliyorsun gerçekten ya. Peki burası neresi? Bro hala arkamdasın değil mi kardeşim? Hala arkamdasın gerçekten. Buna saklanılmıyor mu? Beyefendi gerçekten siz nesiniz böyle Allah aşkına? Amına koyayım! Anneciğim, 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 anneciğim. Anneciğim! Koyayım seni. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ya siktir git şuradan. Oğlum gitsene kardeş, alay mı ediyorsun benimle acaba? La gitsene kardeş la.
La gitsene la. La gitsene da.
E nasıl böyle sonsuza kadar böyle mi gideceğiz Allah aşkına, bu ne böyle? Nasıl bunun başından saracağım ki? Neyse sokacağım şimdi böyle işe. Geri mi kaçacağız acaba? Aynen kanka, arkanda adam. Bu çocuğu arkanda adam varken dur öyle, tamam mı salak? Gerçekten amına koyacağım şimdi. Bir de ebesinin şeyi kadar geriden başlattı. Gerçekten daha ne isteyeyim ya. Anasının şeyi kadar geriden başlattı bir de. Dostum gerçekten bu oyun ne böyle acaba? Ben bu gerizekalı oradan gitsin, ben direkt şuraya başlayacağım. O adam beni görmedi zaten. Yani böyle rahatça gidebilirim şu anda. Dayı gelme arkamdan dayı. Dayı gelme dayı. Dayına dayıyım. Şurada crowbar olacaktı. Neredeydi crowbar? Buradaymış. Tamam dayı şimdi buradan gelecek. Şimdi dayı beni burada görecek mi? Görecekmiş. Dayı buradan görecek misin? Görmeyeceksin. Oraya gideceksin değil mi? Sen git bakayım. Ne, orada mıyım ben? Git bak bakayım oraya bir. Sen giderken ben de geri gideceğim. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Gerçekten süper ya. Peki ben bunu ne yapacağım? Peki ben bunu gerçekten ne yapacağım? Aldım ama ne yapacağımı bilmiyorum. La kardeş nereye gidiyorsun kardeş? Benim burada işim kaldı mı gerçekten merak ettim. Yani geri mi gideceğiz acaba? Bir geri gideyim, belki geride bir şey vardır. Ya belki de geri gitmem lazım, hiç bilmiyorum. Gerçekten o kadar çok şey var ki yapılacak. Şu radyoyu patlatmak gibi mesela. Kodum.
Bir daha sakın müzik çalma. Bir daha sakın müzik çalma, duydun mu? Her yerde adam ölmüş. Allah Allah. Her yerde öldürmüşler. Bak adam bir de gülmüş burada. Alay eder gibi. Peki bunları yırtabiliyor muyuz acaba? Yırtamıyoruz maşallah. Yırtıl dedim kardeş, yırtıl. Buradan gidersek ne gideceğiz acaba? Bu da burası neresi kardeş? Buradan geri gidersek nereye gideceğiz acaba? Ya elimdeki crowbar ne işe yaradı bilmiyorum. Bak o kadar saçma ki. Yine bir şey kırıldı. Kesin arkamdasın değil mi Hoç? Kesin arkamdasın değil mi? Arkamdasın, arkam bakmayacağım, haberin olsun. Hiçbir zaman arkam bakmayacağım. <laughs> Umurumda değil, arkam bakmayacağım. Adamlar her yeri kapatmışlar. Her şey bir anda çok çabuk oldu. Herkes nereye gitti? Herkes kaçırmışlar kardeş. Polisler de mi gitmiş? Anasını satayım, polis de gitmiş. Ben de gideyim bari. Herkes gitmiş nasıl olsa. Herkes yılbaşı akşamı için gitti herhalde. Karda adam seni de... Arkamda bir şeyler oluyor ama bakmayacağım. Gerçekten. Hiç gerek yok. Sadece koşacağım. Arkamda olup biten hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey. Sadece koşacağım. Hasarlı görünüyor. Tahtayı kırman lazım. Kır o zaman kardeş, neye bakıyorsun? Ya nasıl kıracaksın? Bununla kırsana işte. İlla burada bir şey olacak değil mi? İlla o adam buraya da gelecek değil mi? İlla o adam buraya gelecek değil mi? Bak kalbim sıkışıyor benim böyle işlerde gerçekten bak. Ya gerçekten gelmiş adam bu arada. Ama koyayım ya, gerçekten geldin mi?
Kardan dayı, kardan dayı, beni bırak koyacağım ha şimdi.
Ya gerçekten adam o kadar hızlı ki ne yapacağım bilmiyorum. Oğlum çok hızlısın lan. Kanka çok hızlısın, çok hızlısın. Çocuğu. İki atıyorsun bir de. Ya bu oyun ne kadar saçma. Lan crowbar'ın nereye gitti? <gasps> Crowbar'ımı almışlar. Adam crowbar'ımı aldı. Ya ne yapacağız peki? Bu mudur kardeş? Bütün oyun bu mudur kardeş gerçekten? Crowbar yokken nasıl oynayacağız ki? Ya ne yapmam lazım? Ya ne yapacağız, ne yapacağız? Benim şey dövmem lazım. Bu adamı dövmem lazım bir şekilde. Nasıl yapacağız acaba? Oğlum sen böyle şimdi bu nasıl saçma bir şey? Kardeş sen beni alay mı ediyorsun acaba? Adam ölmüyor ki, ne kadar saçma. Ölmeyen bir karda adamımız var. Ha, burun tepesine mi çıkılıyormuş? Bir şey merak ettim. Şimdi eğer oyunu bug'a sokarsak ve yukarı çıkarsak ve karda adamı bug'a sokup kesersek ne olacak acaba? Merak ettim, onu yapacağım. Yapmam gereken sadece paletin üstüne çıkmak. Yapmam gereken şey paletin üzerine çıkmak kardeş. Ya palet de şuradaydı. O yüzden şey yapacağız. Şimdi karda adam sağ taraftan gelecek, biz de soldan gideceğiz. O adam sağdan giderken biz de soldan paletin üstüne çıkacağız. Ondan sonra olanlar olacak. Derken gerek kalmadı. Ya bu da mantıklıymış. Amacım karda adamı öldürmekti ama gerek kalmadı gerçekten, ne gerek var? Adamı öldüreceğiz. Kardan adam kendine çok iyi bak. Ne kardan adam ya, Noel Baba diyecektim.
Noel Babey. Noel Babey, sakın kendini üzme Noel Babey. Kendine çok iyi bak. Kendine çok cici bak Noel Babey. Üzme sakın kendini. Ha, evi kirayı ödemediğimiz için şey diyor. Evi satmışlar mı? Ne olmuş, öyle bir şey oldu. Ya evi başkasına vermişler. Tekrardan tren istasyonuna gitmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız acaba? Buradan gidebiliyor muyuz öylece? Direkt buradan gitsek olur mu acaba? Hiç uğraşmasak. Ha, buradan gidebiliyormuşuz direkt. Sağ mı sol mu? Sağ gibi. Kesin tren çarpacak bu arada, çok belli olacak şey. <laughs> Tren bana çarp. Ne olacak şimdi? Anlamadım, oyun geri attı beni. Çok saçma. Ha, ilerlemişiz çünkü o yüzden. Buradan şimdi eve gideceğiz. Kesin bu adam buraya da gelecek bu arada. Hani oraya kadar gelen bir adam buraya da gelir bence bu. Yani kesinlikle buraya da gelecek. Elimde balta var. Elimde yine crowbar var. Başlayacağım ya. Onun satayım. Kardeş, bana silah vermişsin, neredirler? Gel bakalım. Demek artık bir silahım var. Demek öldürmem gereken birisi var. Peki öldürmem gereken kişi nerede? Garbage Day. Peki ya öldürmem gereken adam nerede? Bana onun yerini söyleyin. Başka hiçbir şey istemeyeceğim. Sadece adamın yerini söyleyin bana. Ne kadar zor olabilir ki Allah aşkına? Koyayım seni. Kardeş mermim bitti, bir saniye. Abi salak mısın Allah aşkına? Adam iki atıyor bana. <laughs> Nasıl adamı öldüreceğim? Ama koydum böyle, o ne kadar salak bir oyunsun ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam iki atıyor amık. Gerçekten iki tane vuruyor ve ölüyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağım bilmiyorum hiç. İnsan bir şey yapar. İnsan bir şey söyler, ne yapacağım burada? Bana crowbar veriyorsun da crowbar ne yapacağım ki? Adama vurulmuyor bile. Yanıyorum ya habibi. Yanıyorum ya habibi. Bana senden fayda yok. Benim narin narin yarim gerizekalı. Kanka sen böyle gel, ben yukarı çıkayım. Sen kendine çok iyi bak. Üzme sakın kendini. Üzme sakın kendini kardeş. Üzme sakın kendini kardeş. Nereden mermi bulacağız acaba? Hiçbir yerde mermi var mı? Burada varmış. Geliyor musun? Geliyorsun. Yani iyi gelmesin ki Allah aşkına. Noel dayı. Sen Noel dayısın, kuru bir ayısın, gücün yetmiyorsa vur vur, yiyorsan hiç kimse durduramaz beni. Hele sen kimsin ki? Bana daha fazla mermi gerekiyor. Adam da nasıl bir şey söylemiyor maşallah. Elimizdeki silah gerçek mermi mi atıyor, oyuncak mı belli değil. Nereden bulacağım mermiyi şimdi? Ben şimdi mermiyi nereden bulacağım? Şurada varmış. Bunu aldıktan sonra öldüreceğiz. Gel bakalım oç.
Yat aşağı. Yat aşağı. Noel Baba'yı öldürdün. Ne yapacaktın başka? Teşekkür ederim gerçekten. Bundan sonra yeni Noel anne benim. Noel Baba öldü, artık dul bir Noel anne oldum. Yapacak bir şey yok. Demek ki kaderimiz böyleymiş arkadaşlar. Demek ki olması gereken şey buymuş. Demek ki her Noel Baba iyi değilmiş. Bu Noel oyunumuzundan da bu kadar olsun arkadaşlarım. Gerçekten o kadar vahşet içerisindeydi ki her şey, hiçbir şey anlamadım. Ama yılbaşı sonuçta yılbaşı yılbaşı yılbaşıdır, o yüzden boş ver gitsin. Bu kadar kafanıza takmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Öptüm hepinizi. Tekrardan mutlu Noeller. Bay bay.